Seni uzaklaşırken gördüm de ondan sordum. Sen Aksel'e mi geldin? Ha?
Ya ben okula gidiyordum aslında. Belki Aksel gitmemişse birlikte gideriz diye düşündüm ama sonra saate baktım. Erken olunca rahatsız etmeyeyim falan diye düşündüm.
Bak canım, Aksel içeride ama daha görmedim onu. Uyuyordur. Eminim ki uyuyordur. İstersen git Aksel'i uyandır, istersen uyanmasını bekle. Bu kadar düşünme. Hayat çok kısa. Hı?
Tamam. Görüşmek üzere.
Bu sefer peşini bırakmayacağım Sayar. Suçüstü yakalanacaksın bu sefer.
Aksel.
Begüm, seninle konuşamadım o yüzden bunu bırakıyorum. Buldum Begüm. Ahmet Sayır'ın izini buldum. Kerem ona yardım ediyor. Ama bugün ikisinin de cezasını vereceğim. Babamıza yaptıklarının hesabını soracağım. Sonum ne olur bilmiyorum. Umurumda da değil. Tek seni düşünüyorum. Ama annemle yakın olmam biraz beni rahatlatıyor. En azından yalnız değilsin. Seni sevdiğimi çok söyleme fırsatım olmadı. Ama bunu bil. Seni seviyorum kardeşim.
Hadi açsana şunu artık. Allah kahretsin.
Bir sen eksiktin Melis.
Niye açmıyorsunuz? Niye?
Aman Melis ya, hiç uğraşamam seninle sabah sabah.
Nerede o?
Ay hoş geldin. Kime baktın? Oh, wow, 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 Aksel. Ya sakin ol oğlum.
Dalga geçmeyi bırak Kerem. Baban nerede?
<sighs> Vallahi anlamıyorum seni. Şimdi kaç defa konuşacağız ha? Babamın nerede olduğunu bilmiyorum. Nereye gidiyorsun? <sighs>
Bana numara yapma Kerem. Her şeyi biliyorum. Artık bitti. Evine geldim. Her şeyi gördüm. Sahte pasaportu da gördüm. Şimdi beni daha fazla çılgına çevirmeden babanın yerini söyle yoksa seni.
Yoksa ne? Ne? Beni ne? Hı? Yoksa ne, vuracak mısın? Ya sıkılmadın mı bundan? Önce tüfek sonra bu. Come on.
Bak. Sana zarar vermek istemiyorum Kerem. O yüzden söyle yoksa gerçekten çok kötü olacak.
<sighs>
Konuş! Konuş yoksa yemin ederim vururum seni. Yemin ederim seni vururum Kerem. Baban nerede?
Vallahi burada değil. Kusura bakma. Tek ben varım. O yüzden birine zarar vereceksen evet bana vereceksin.
Kımıldama, bırak şuraya. Kımıldama, bas yere.
Yat, yat, yat yere. Yat yere.
Yat yere.
Ne oldu? Niye değişti plan?
Ucuz atlattık. Kerem'in soğukkanlı hareketi olmasaydı yanmıştık.
Polisler nereden çıktı?
Zaten hep buradaymışlar. Yani birisi planı öğrendi bence. Senin evine gidelim.
Zeynep, Zeynep bir gel. Ne? Çok kötü şeyler olacak.
Zeynep?
Kerem, bak neredesin, ne yapıyorsun bilmiyorum ama çok dikkatli ol. Aksel peşinde. Duydun mu beni?
Bak baba, bak Aksel benim peşimde, o yüzden plan değişti, tamam mı?
Ahmet Sayar, polis bizimle geleceksiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.